Yunanistan Türkiye'nin büyümesinden rahatsız oluyor. Çünkü Türk ordusu her geçen gün Yunanistan'a fark atıyor. Bunu ben değil, Yunanistan'ın ta kendisi söylüyor. Şimdi gelin Yunanistan'ı çıldırtan o itirafa yakından bakalım. Yunanistan'da Kyriakos Mitsotakis hükümetinin pandemi ortasında sağlık harcamalarında kesintiye giden, savunma harcamalarını ise 5 katına çıkaran 2021 bütçesi tartışma yarattı. Duvara konuşan kaynaklar, Türkiye ile yaşanan yeni soğuk savaş sürecini bahane ederek Türkiye savunma alanında kayda değer adımlar attı. Onları yakalamak durumundayız, dedi. Türkiye ve Yunanistan Ege'de olduğu gibi Doğu Akdeniz'de de deniz yetki alanlarına ilişkin anlaşmazlıklar yaşarken Yunanistan'ın tüm adaların kıta sahanlığına sahip olduğu yönündeki tezi kimi zaman kendi iç kamuoyunda da inandırıcılığını yitiriyor. Bazı Yunan uzmanlar da uluslararası mahkemeye gidilmesi durumunda Atina'nın Türkiye'nin yanı başındaki adalar için talep ettiği %100 yetki alanını almasının mümkün olmadığını kaydediyor. Yunan hükümeti her defasında Türkiye'nin egemenlik haklarımızı ihlal etmesine izin vermeyeceğiz açıklaması yapar, uluslararası platformlarda sık sık Türkiye'yi şikayet ederek uluslararası destek ararken iç kamuoyuna aktif bir diplomasi yürütüyoruz mesajı vermeye çalıştı. Yunan kamuoyu genel olarak hükümetin tavrını desteklese de uzmanlar ve siyasilerden Atina'nın süreci idare biçimine tepkiler de yok değil. İlk tepkilerden biri Yunanistan'ın Kuzey Makedonya ile yıllardır yaşadığı isim sorununu çözümü kavuşturan anlaşmanın mimarlarından sayılan Syriza döneminin Dışişleri Eski Bakanı Nikos Koçias'tan geldi. Koçias, Yunanistan'ın Mısır'la imzaladığı anlaşmayla birçok tavizde bulunduğunu, anlaşmanın Yunanistan'ın elini güçlendirmek yerine Türkiye'nin tezlerini güçlendiren detaylar barındırdığını savundu. Hükümet ve muhafazakarlar, milliyetçi kesim Koçias'ı bu açıklamalardan dolayı Türkiye'nin eline koz vermekle suçladı. Muhalefetteki partiler de anlaşmanın aceleyle yapılmasının ve kısmi bir anlaşma olmasının Yunanistan açısından sakıncalarına işaret etti. Panteion Üniversitesi Uluslararası İlişkiler ve Çatışma Analiz ve Çözümü bölümünden Alexis Iraklidis, The Pros Project'e verdiği bir röportajda Atina'nın yıllardır iç kamuoyuna yansıttığı Ege'nin bir Yunan gölü olduğuna ilişkin algının doğru olamayacağını vurguladı. Yunanistan'ın ulusal hava sahasını 10 mile çıkarmak istediğinin de uluslararası hukuka aykırı olduğunu dile getirdi. Iraklidis, Doğu Akdeniz'de de Türkiye'nin sahil şeridi uzunluğuna işaret ederek Atina'nın Türkiye'yi görmezden gelen politikasını eleştirdi. Ayrıca uluslararası mahkemelerin ana karaların orta çizgisinin ters tarafında bulunan adalara ya hiç deniz yetki alanı vermediğini ya da az verdiğini hatırlattı ve Türkiye'nin saldırgan olmadığını vurguladı.
Uluslararası Hukuk Profesörü ve Dışişleri Eski Bakan Yardımcısı Christos Rozakis de verdiği çeşitli röportajlarda uluslararası hukuk ve deniz hukukunda her durum için uygulanan genel geçer kurallar olmayabildiğini, coğrafi koşulların farklılığından ötürü aynı gibi gözüken konularda uluslararası mahkemelerin farklı kararlar alabildiğini kaydetti. Bu çerçevede Yunanistan'ın adaların %100 yetki alanına sahip olacağına dair görüşün karşılık bulamayabileceğini ve Meis'e muhtemelen çok kısıtlı bir yetki alanı verileceğini kaydetti. Atina, Türkiye ve Libya'nın imzaladığı anlaşmanın hukuka aykırı, yasa dışı olduğunu ileri sürerken, Sky TV'ye konuşan Uluslararası İlişkiler Profesörü Lucas Tsakoulas ise söz konusu anlaşma için yasa dışı değildir. Zira ülkeler arasında yasa dışı anlaşmalar olmaz. Diğer ülkelerin tanımadığı anlaşmalar olur yorumunu yaptı. Kıta sahanlığı ve MEB anlaşmazlıklarına ilişkin olarak her iki tarafında talepleri olduğuna işaret etti ve diyaloğun tek çözüm yolu olduğunu kaydetti. Yunan milletvekili Liana Kanelli konuk olduğu Sky Televizyon'da Mitsotakis hükümetinin Doğu Akdeniz politikasını eleştirdi. Kanelli, zamanında Fransa Cumhurbaşkanı Giscard d'Estaing'in buraya gelmesi için önündeki ağaçları kesiyorduk. Kimse bizim için buraya gelmedi. Libya'ya gitmeyi tercih ederler ancak bizim için buraya gelmezler, dedi. Yunan milletvekili Kanelli katıldığı bir televizyon programında Doğu Akdeniz konusunda Fransa'ya güvenmenin hata olduğunu belirterek Türkiye'nin bölgesel süper güç olduğunu söyledi. Yunan milletvekili Doğu Akdeniz konusunda Fransa'ya güvenmenin hata olduğunu belirterek kimse bizi sevdiği için Yunanistan'a gelmiyor, Yunan çıkarları için ölmüyor, dedi. Yunanistan'ın Fransa'ya güvenmekle ölümcül bir hata yaptığını belirten Kanelli, bazıları Yunanistan-Fransa ittifakı sloganını atıyor. Zamanında Fransa Cumhurbaşkanı Giscard d'Estaing'in buraya gelmesi için önündeki ağaçları kesiyorduk. Kimse bizim için buraya gelmedi. Libya'ya gitmeyi tercih ederler ancak bizim için buraya gelmezler. Kimse bizi sevdiği için Yunanistan'a gelmiyor, Yunan çıkarları için ölmüyor ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin çıkarlarına sahip çıkan stratejik akıl olduğunu dile getiren Kanelli şunları söyledi. Bana göre iki ciddi iletişim yanlışlığı yaptık. Erdoğan Sultan, Erdoğan öyle, Erdoğan böyle. Erdoğan 20 yıldan beri içeride ve dışarıda ülkesi için yaptığı hamlelerle ayakta duran stratejik bir akıl. Türkiye bölgesel süper bir güç. Buna itirazınız olamaz. Türkiye'yi büyük güçler ve NATO süper güç yaptı. Siz Türkiye'nin ekonomisinin güçsüz olduğunu söylüyorsunuz ama NATO'nun İncirlik'teki kimyasal silahlarını göz ardı ediyorsunuz. Kanelli sözlerine devam ederek şunları vurguladı. Burada asıl mesele ve pazarlık konusu kimyasal silahlar İncirlik'te mi kalacak veya Yunanistan'a Araksos üstüne mi gelecek? Bunu göz ardı ediyorsunuz. Şimdi pazarlıklarda Türkiye'ye ne 28. veya 27. civarındaki meridyenden ne verecekler, hangi paralelden neresini verecekler, asıl pazarlık bu.
Biz Yunanistan'ın adalar ülkesi olduğunu, hangi ada anakaraya ne kadar uzak veya yakın bunu tartışıyoruz. Yunanistan adalar ülkesi değil. Hem anakara parçasından oluşan hem de adalardan oluşan bir ülke. Burada asıl mesele Türkiye'yi süper güç yapan NATO. Buna bakmak lazım. Pazarlıklar tabii ki yapılacak. Ancak biz KKE Partisi olarak ülkenin sınırlarının asla pazarlık konusu olamayacağını defalarca söyledik. Bu yönde hareket etmek gerekmektedir dedi ve tepki gösterdi. Yunanistan sanki Türkiye ile AB sorunuymuş gibi yansıtmaya çalışıyor. Israrlı girişimlerde bulunuyor ve AB'yi sürekli olarak taciz ediyor. Dün Almanya'nın Yunanistan'a tamamen karşı çıktığı, Mısır'la yaptığı anlaşmadan bahsedilmesini istediği ve muvaffak olamadığı yönünde haberler var. Avrupa Birliği içerisinde Fransa ve Avusturya gibi bazı ülkeler ve yetkilileri sözlü olarak bile olsa Yunanistan'a destekler sağlıyor ama Avrupa Birliği içerisinde Türkiye'ye yaptırım uygulanması ve Yunanistan'ın tezlerinin desteklenmesi konusunda görüş birliği olmadığı ortaya çıkıyor. Atina hükümeti kendi kamuoyunu da aldatıyor. Avrupa Birliği'nden, Avrupa'dan, Akdeniz'deki bazı ülkelerden destek gördüğü yönündeki abartılı haberler tansiyonun yükselmesinde rol oynuyor. Yunanistan'ın yapması gereken, dün AB Bakanlar Konseyi'ndeki kararlar da bunu gösteriyor. ABD'nin yaptığı açıklama da bunu gösteriyor. Yunanistan ve Türkiye'nin masaya oturup sorunları halletmesi isteniyor. Ancak Yunanistan bunun yerine devamlı olarak Türkiye'yi yalnız bırakmak, AB ile Türkiye arasını açma konusunda diplomatik girişimler yürütüyor. Yunanistan'ın konuyu uluslararasılaştırmadaki Ege'de bunu yapmıştı, 70'lerde 80'lerde de. Bunlardan vazgeçip Türkiye ile masaya oturup konuyu görüşmesi gerekiyor. Avrupa Birliği'nin aklı başında olan ülkelerinin de istediği bu. Fransa gibi birkaç ülke menfaatleri nedeniyle farklı olabilir. Ama Avrupa Birliği'nin Yunanistan'ın arkasında yer alacağı gibi bir durum çıkmış değil.